Ben ona razıyım. Benim korkum abimin ayakkabısından şimdi kola içmeye kalkmaları. <laughs> Töreni yaptık. Yemeği de yedik. Ne yapacaksın yeni hayatında?
Kendimi kanıtlayacağım.
Kime?
Önce kendime. Sonra babamla Naz'a, sonra da herkese.
Nasıl?
Bilmem. Bir yerden başlayacağım. Nereden başlayacağımı bulmama yardım edecek biri de varken hazır.
İyi de o biri artık yanında olmayacak Ümit. Farkındasın değil mi? Ablam beni bir daha asla o eve sokmaz.
Dur bakalım, belli olmaz. Sabah ola hayrola.
Sokmaz Ümit, sen de biliyorsun. Gördüğü anda kapıdan kovar beni.
Kapıdan kovarsa biz de seni bacadan sokarız. Hem zaten ben Naz'ı tanırım. Öyle bir ortalığı dağıttı eve girince sonra sakinleşmiştir. Şimdi mışıl mışıl uyuyordur.
Evet. Sabıkası var. Ama adi bir suçtan değil. Keşke herkes onun gibi sevdiğinin namusunu, ırzını korumak için suç işlese.
Erkek arkadaş ha? Ben başka erkek göremiyorum ya sen?
Hani nerede? Burada.
Tarık.
Çabuk. Çabuk hemen bir taksi atlayıp evin oraya git. Hadi, hadi.
Kızı bırakıp kaçabilirdi kendini kurtarmak için. Ki çoğu insan böyle yapardı. Ama Tarık sevdiği kız için kaldı. Ona el sürdürmemek için dikildi karşılarına.
Günaydın Belgin. Nasılsın?
Günaydın Hulusi. Nasıl, iyi uyudun mu?
Hem de nasıl, mışıl mışıl. Sen?
Ben de. İnsanın kafasına takacak bir şey olmayınca.
Ya ya. İyi ki geldik buraya Belgin. Dert yok, tasa yok.
Ya.
Gel.
Günaydın Hulusi Bey. İlaç saatiniz.
Sonra Berrak var.
En önemlisi o. O bir ilaç var. En önemlisi o. Mışıl mışıl uyutan ilaç o.
Heh. Heh.
Evet, buyurun.
Heh. Hay sağ ol.
Ne var?
Oda servisi. Yetkililer Amerika sahillerini vuran Naz kasırgasının İstanbul üzerinden erkek kardeşi Ümit'in odasına vurmasından endişe ediyorlar. Naz, Naz Hanım buranın hali ne böyle?
Elim çarptı. Sonra olaylar gelişti. Sana ne?
Sen bir şeye sinirlenmişsin.
Evet sana. Evden kaçıp gitmene. Sonra bir şey olmamış gibi geri gelmene. Sonra odama girip saçma sapan espriler yapmana. Büyü artık Ümit, büyü.
Evi tehdit eden Naz kasırgası şans eseri Ümit'in odasını teğet geçip merdiven istikametine doğru ilerliyor. Star Haber, Ümit Özkul. Söz sende Vay Özkul.
Günaydın kızım. Nasıl keyifler?
Berbat. İnsanlar güne ümitle başlamak ister. Ben ümitsiz başlamak istiyorum.
Kızım ne biçim konuşuyorsun kardeşin hakkında? Annenin yanında? Hı?
Pardon anne. Baba hatırlıyorsun değil mi? Dün Ümit'in evden kaçtığını öğrendiğimde nasıl telaşlanmıştım, nasıl üzülmüştüm. Nasıl kendimi ağlamamak için zor tutuyordum.
Evet.
İşte o halimi çok özlüyorum, çok. Meğer ne huzurluymuşum.
Hı.
Hadi Naz, çabuk ol, geç kalıyoruz.
Neye?
Babam söylemedi mi? Okula seni ben bırakacağım yeni bir şoför tutana kadar.
Hı.
Sağ ol, gerek yok.
Olmaz Naz. Yeni şoför gelene kadar böyle. Taksilerde sürünmeni istemiyorum.
Onun yerine Ümit'in yanında mı sürüneyim baba? Bunu mu istiyorsun?
Hadi hadi. Yolda çok eğleneceğiz. Sana çok şık sürprizlerim var. Şimdi ben Cello'nu arabaya götürüyorum. Sen 5 dakika içinde gelmezsen ben çalmaya başlarım, bak ona göre.
Hadi cello'ya acımıyorsun, bari komşulara acı. Baba bu eskisinden beter oldu. Bir daha kaçarsa lütfen aramaya çıkmayalım.
Yok yok yaramış. Sabah uzun uzun konuştu benimle. Karar vermiş. Dershaneye yeniden başlayacakmış.
İnanmam. 3 gün sonra döner yine araba yarışının başına. Sabahlara kadar kazık çakar o aletin başında.
Böyle yaptı bu böyle çocuk.
Ne oldu Suna Hanım?
Küçük beyin odasını temizliyordum. 3 yıldır televizyona bağlı olan oyuncağını söküp atmış.
Hı hı. Aferin oğluma. İyi de niye buna bu kadar şaşırdın ki?
Yo, ben ona şaşırmadım. Sonra ben Naz Hanım'ın odasına girdim. O da ne varsa söküp atmış.
Ha?
Elim çarptı.
Hı.
Günaydın.
Günaydın.
Ya uyandırmadın beni Hacer annem. Bak işe geç kaldım.
Kim uyandırmadı? Yarım saat tepende teneke çaldım. Ama kendi horlamandan hiçbir şey duyduğun yok ki.
Senin güzel demli bir çayın vardır ama.
Sadri, şu dün anlattığın kapkaç hikayesi. Anlatırken bir şey atlamadığına eminsin değil mi? Bak Sadri, dün de sana inanmadım, bugün de inanmam. Ama bana bir tek şeyi söyle. Bu gecikme olayınızın Tarık'la ilgisi yok değil mi? Sadri, sen şu anda bu evde güvenebileceğim tek insansın ne yazık ki. Bana asla yalan söylemeyeceğine eminim.
Sana yemin ederim Hacer annem. Dün gece Tarık'ı bir an bile görmedik.
Sen otur. Ben koyarım çayını.
Oh be, nihayet. İşimiz var gücümüz var kızım. Daha dershaneye yazılacağım.
Hayırdır? Odandaki bilgisayar oyunlarını da kaldırmışsın.
ÖSS'de oradan soru gelmiyor canım.
Arabanızı getireyim mi?
Ne işin var senin burada? Ne yüzsüzsün ya? Dün akşam olanlardan sonra hala hangi yüzle geliyorsun evimize? Çek git, gözüm görmesin seni. Ne pişkinliktir bu böyle, bir de soruyorsun arabanızı getireyim mi diye.
Naz, sana sormuyor ki bana soruyor. Tanıştırayım. Bu şoförüm ünlü rallici Alfonso'nun Türkiye şubesi Tarık. Bu da Naz. Bizim evin kasırgası.
Ne?
Beni dershaneye götürüp götürecek bir şoför tutayım dedim. Baktım bu arkadaş hem işsiz hem de bizim evi iyi biliyor. Dedim daha iyisini mi bulacağım? Verdim 3 misli maaşı. <laughs> O da.
Baba, Ümit'in ne yaptığını biliyor musun?
Ne yapmış?
Benim kovduğum adamı işe almış. Hem de kimseden izin almadan.
Olmaz öyle şey. Bu evde kimse benden izin almadan bir şey yapamaz.
Teşekkür ederim babacığım. O zaman şu Tarık denen şoför bozuntusunu işe alamayacağını söyler misin kendisine?
Mümkün değil. Çünkü benden izin istedi, ben de verdim. Hı.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne senin? Ben sana ne yaptım ya? Ne istiyorsun benden?
Naz Hanım.
Ya bırak beni ya, bırak.
Oğlum Tarık, bu sefer bu kapıdan çıkarsan bir daha dönüşü yok. Bunu bil. Sonra yeteri kadar savaşmadığın için pişman olma. Naz Hanım.
Çek.